Öncelikle herkese merhaba, videoya geçmeden önce bu tarz haberlerden en hızlı şekilde haberdar olmak için abone olabilirsiniz.
Yaklaşık 2 ay önce TRT1 ekranlarında izleyici ile buluşan, başrollerinde Furkan Andıç ve Miray Daner ikilisinin rol aldığı Kara Tahta dizisi reytinglerde bir türlü beklenen çıkışı yapamayınca hakkında final kararı verilmişti. Hemen akabinde kanalın bu kararından vazgeçtiği haberi geldi. Televizyon dünyasında çok rastlamayan türden olan bu durum izleyicide sevinç yarattı. Devam haberinden sonra Furkan Andıç da Instagram hesabından aşağıdaki paylaşımı yaparak altına, "Mahallemizin çiçekleri, bey amcam ve ben," yazdı. Oyuncunun partneri Miray Daner'in de yer aldığı Kara Tahta setinden kamera arkası fotoğrafı, ikilinin hayranlarının adeta içini ısıttı. Kısa sürede yüzlerce yorum alan fotoğrafa, "Çok güzelsiniz" şeklinde pek çok yorum yapıldı. Kara Tahta'nın 10. bölümünde final yapmasına karar veren TRT1'in bu kararından vazgeçmesi sosyal medyada izleyicinin takdirini topladı. Özellikle Kara Tahta'nın kemikleşmiş izleyici grubu, kesinlikle çok doğru karar, bir şansı hak ediyordu, sevindirici sözleriyle devam kararına tepkilerini dile getirdiler. Ancak konuyla ilgili hala resmi bir açıklama yapılmaması izleyicinin kafa karışıklığını gidermedi. İzleyici, Kara Tahta dizisinin final kararından vazgeçildiğine dair resmi açıklama yapılmasını bekliyor. Özel içerikler YouTube kanalımızda.